Anne, babam beni affetmiş midir? Hani ben onu keşke ölseydim falan dedim ya. Ama gerçi çıkarken de kapıdan bize gülümsedi. Belki unutmuştur çoktan.
Unutmuştur kızım çoktan.
Peki bana babamın aldığı kolye duruyor mu? İstemiyorum demiştim, attın mı sen?
Duruyor. Vereyim mi?
Versene. Bir daha hiç çıkarmayacağım.
Aa, sen niye uyumadın?
Yattım ama uyuyamadım ki anne.
Niye?
Cemal abisini merak etmiş.
Hep Cemal abimi düşündüm. Anne, Ahmet babasız kalırsa çok üzülür değil mi?
Üzülür tabii oğlum.
Benim de eskiden babam yoktu. Yani ben bebekken ölmüş. Hep onu düşünür, üzülürdüm. Ama artık şimdi bir babam var. O yüzden hiç üzülmüyorum. Babalar çocuklarını bırakıp gitmesin.
Amin amin.
Herkes.
Ne var anne, büyük büyük konuşuyor.
Baba sen bizi bırakıp gitmezsin değil mi?
Bırakmam. Tek bir yere giderim, o da işe izin verirsen.
Veririm veririm. Anne bugün hep beraber yatalım mı? Sen, ablam, ben, babam.
Öyle yapmayalım çünkü sığmayız.
Tamam o zaman baba sen benim yatağımda yat. Ben de ablamla yatayım.
Hayır ya, ben seninle yatmam. Tekme atıyorsun gece.
Ya anne bir şey söyle şu kızına.
Tamam kızım da burada benimle yatsın o zaman.
Tamam anlaştık. Çak bir beşlik.
Oğlum nereden öğreniyorsun sen bunları ya?
Çak bakayım. Bu daha güçlü, daha güçlü. Aa işte bu. Of.